Herkese merhabalar. Bu dersimizde cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. Neymiş bu cebirsel ifadeler? Bir bakalım. En az bir değişkeni olan ve işlem içeren ifadelere biz cebirsel ifadeler diyoruz. Yani en az bir değişkeni olacak. Bakalım bu değişken ne olabilir? X, 2x artı 3 yazdım. Bu bir cebirsel ifadedir ve buradaki x değişkenimizdir. Peki bu x'i biz biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Demek ki değişken aynı zamanda bilinmeyen bir ifade olacak. Ve biz bunlara ne diyeceğiz? Cebirsel ifadeler diyeceğiz. Artık bu x bizim hayatımıza girmiş. Peki sadece x mi olacak? Hayır. Örneğin k artı 5 de bir cebirsel ifadedir. Bakın en az bir bilinmeyen var ve ne var? İşlem içeriyor. Peki bir bilinmeyen mi olacak? Hayır. 6b artı 4. Bu da bir cebirsel ifade. Veya 5y artı 3 artı x bölü 4. Bu da bir cebirsel ifade. Ne var? Değişkenlerimiz var ve işlem içeren ifadelere biz cebirsel ifadeler diyoruz. Peki cebirsel ifadelerdeki harf veya şekiller bir sayıyı temsil eder ve değişken ya da bilinmeyen olarak adlandırılır demiş. O zaman buradaki bilinmeyenler neymiş? Aslında bir sayıyı temsil edecekler. Peki neden biz buraya sayı yazmıyoruz? Çünkü değişken adı üstünde, onu değiştirebiliriz. Ben buradaki b'nin yerine 3 koyabilirim. 5 koyabilirim. Soruda istenen bilgilere göre ben buradaki b'yi değiştirebilirim. Şuraya bakalım örneğin. Burada ne var? Üçgen artı 4. Bu da bir cebirsel ifade. Neden? İşlem içeriyor ve değişkeni var. Bakın üçgen artı 4. O zaman ben buraya 1 koysam eğer üçgen yerine 1 artı 4, bunun cevabı ne olur? 5 olur. Peki başka bir arkadaşım dedi ki 2 koyalım biz bunun yerine. 2 artı 4 ne olur? 6 olur. Bu şekilde değiştirebildiğimiz için biz buradaki bilinmeyene değişken diyoruz. Burada ne var? 2x artı 6 yine nedir? Harf konmuş ve buradaki x ne olacak o zaman? Bir sayıyı temsil edecek. Peki burada bakalım bu şekilde sorular geldiğinde ne yapacağız? Bir sayının iki fazlası. İşte bu burada bir sayı dediği var ya, bu bilinmeyen. Yani istersek buna x deriz, istersek y deriz, istersek üçgen koyarız. Ne istersek o, ama bilmiyoruz. Dolayısıyla ona ben bir sembol veya harf vereceğim. X bir sayının iki fazlası demişti. X artı ne olacak o zaman? 2 olacak. Çünkü iki fazlası yani 2 ekle anlamında. Peki buna bakalım. Hangi sayının diyor. O zaman burada bilinmeyenimiz hangi sayınınla başlayan, hangi sayının 5 eksiği yani eksi 5. O zaman cebirsel ifademiz ne? Y eksi 5.
Buna bakalım, yaşımın 3 katı diyor. Yaşıma yine burada y dersem eğer yaşımın 3 katı. Dolayısıyla ben ne yaparım burada? Y'yi 3 ile çarparım değil mi? Kilomun yarısı diyor. Kiloma k dersem yarısı ne demektir? 1 bölü 2 ile çarpmak veya 2'ye bölmektir. Dolayısıyla k'yı ben 2'ye bölersem eğer cebirsel ifadem burada k bölü 2 olmuş. Bu sayfamızda bunlarla ilgili bir sorumuz var, cümlelerimiz var ve biz bu cümleleri ne yapacağız? Cebirsel ifadelere dönüştüreceğiz. Aşağıdaki cümlelere karşılık gelen cebirsel ifadeleri yazalım demiş. Bakalım. Kalemlerimin 2 katının 4 fazlası. Şimdi kalemlerime ben K diyeyim bilinmeyen olarak. Ne diyor? 2 katının diyor. Yani bunu 2 ile çarpacaksın. Sonra ne yapacaksın? 4 fazlası. O zaman buna da 4 ekleyeceksin. Şimdi burada K çarpı 2 dedik ya. Biz normalde bilinmeyenin katsayısı olarak kullandığımız sayıları aslında başa alıyoruz. Yani bu aslında 2K artı 4 olarak ifadeyi düzenlersek daha doğru olacak. Yani doğru demek değil aslında. Bu şekilde daha düzenli görünüyor. Bu şekilde kullanıyoruz. Ve aradaki şu noktayı kullanmayabiliyoruz. Yani artık zaten 2K dediğimizde 2 ile K'nın çarpımı artı 4 bu şekilde yazıyoruz. Kitaplarımın 7 eksiği demiş. Kitaplarıma M diyeyim. 7 eksiği ne demek? Kitaplarımdan 7'yi çıkaracağım. O zaman bu cebirsel ifademiz M eksi 7 olmuş olacak. Silgilerimin demiş. Silgilerime S diyeyim. Silgilerimin 5 katının ne yapayım? Şöyle S'nin önüne yazayım değil mi? 5 katını. Bu şekilde kullanalım. 5 katının 2 eksiği demiş. Yine ne yapacağım? 5S eksi 2 olarak yazdım. Cevizlerin 6 eksiğinin yarısı. Şimdi cevizler var. C diyelim buna. 6 eksiğinin demiş. O zaman cevizlerden 6'yı çıkaracağım. Ve bunun yarısı demiş. Şimdi yarısı dediğinde artık cevizlerden 6'yı çıkardım ya. Bunun yarısı. Bu şekilde. Yarısı ne demek? 2'ye böl demek. Yani şöyle yapmıyoruz. Cevizlerin 6 eksiğinin yarısı. Hayır, bu değil. Bu cevizlerin yarısının 6 eksiği. Bu değil. Bu başka bir şey. Şimdi ne dedik? Cevizlerin 6 eksiğinin yarısı. Yarısı dediğimizde zaten 2'ye bölüyorduk. Dolayısıyla bunun cevabı bu şekilde. Peki bilyelerin 3 eksiğinin çeyreği. Bakın burada da yine aynı şekilde bilyelere B dedim. Bilyelerin 3 eksiğinin çeyreği. Çeyreği ne demekti? Bir şeyin yarısı 2'ye bölünmesi ve çeyreği de onun 4'e bölümüydü değil mi? Şu şekilde yapıyorduk. Yarıya bölersek 2'ye böldük. Bu şekilde de 4'e bölersek çeyreği yapmış oluyorduk. Yine burada şöyle yapmıyoruz. Bilyelerin 3 eksiğinin çeyreği derken buraya koymuyorum kesinlikle. Çünkü artık öncelikle 3'ü çıkardım. Sonra onun çeyreğini alacağım. Bu yanlış.
Oyuncaklarımın yarısının 7 fazlası. Şimdi bakın burada mesela öncelikle yarısını kullanmış. Yani ben oyuncaklara eğer A dersem oyuncaklarımın yarısını öncelikle bu A'yı 2'ye böleceğim. Ondan sonra 7 fazlasını. Şimdi bu doğru oldu. Ondan sonra 7 fazlasını demiş çünkü. Bu şekilde A bölü 2 artı 7 olmuş oldu. Öğrencilerin bir eksiğinin 4 katı. Şimdi öğrencilere ne diyelim? D diyelim. D'nin bir eksiğinin, öncelikle bir eksiğinin ne demiş? 4 katı demiş. Dolayısıyla bunu da 4 ile çarpalım. Genelde biz yine bunu katı dediğinde ön tarafına koyuyoruz. 4 çarpı D eksi 1 olarak cebirsel ifademizi yazmış olduk. Burada ne var? Kızların 5'te 2'sinin 3 fazlası demiş. Burada kızlara ne diyelim? N diyelim. Kızların 5'te 2'si. 5'te 2'si dediğinde ne yaparsın? Pardon. Bir daha yazalım. N çarpı 5'te 2. Bu şekilde yaparız değil mi? N çarpı 5'te 2. 5'te 2'sinin 3 fazlası diyor. Bu şekilde 2n bölü 5 artı 3 olarak bunu da bulduk. Şimdi bu sayfada da bilmemiz gereken bazı ayrıntılar var. Bir cebirsel ifadede toplama ve çıkarma işlemleriyle ayrılan ifadelerin her birine biz terim diyoruz. Yani burada 4a artı 2b eksi üçgen var örneğin. Ne dedik? Toplama ve çıkarma işlemleriyle ayrılan ifadeler. Şimdi buraya kadar geldim. Bu 4a'ya artık toplama işaretini gördüm. O zaman bu bir terim. Sonra burada ne var? 2b yine çıkarma işlemine geldim. Bu da bir terim. Ve eksi üçgen demiş. Bu da bir terim. Dolayısıyla 4a artı 2b eksi üçgen 3 terimli bir cebirsel ifadedir. Peki kendimiz bir tane yazalım. 5 m n k eksi 3 artı 4a. Peki eksi 3 y yazalım buna. Bu şekilde yazalım. Şimdi burada 5 m n k var ama burada hepsi çarpım durumunda olduğu için bu tamamen bir terim. Sonra eksi 3 var burada. Eksi 3 bir terim. 4a bir terim ve eksi 3y de bir terim. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4. Demek ki bu 4 terimli bir cebirsel ifade. Peki şuna bakalım. 6, K, Y, S, B, M kare bölü 4. Bu hiç toplama ve çıkarma görmüyorum. Dolayısıyla bu bütün olarak nedir? Bir terimli bir cebirsel ifadedir diyebiliriz. Peki değişkenin çarpanına ne diyormuşuz biz? Katsayı diyormuşuz. Şimdi buradaki değişkenlerimiz vardı ya. Değişkenlerin yanındaki çarpan ne olacakmış? Katsayı olacakmış.
Bakalım. 4b artı 2y. Buradaki katsayılarımız nelerdir? Şu 4 değişkenin yanındaki. Bu da tabii ki bir katsayı değil mi? Bunların ikisi de katsayıdır. Değişkenlerin hep yanındakiler, yanındaki çarpanlar katsayı oluyor. Peki bir tane daha yazalım. X artı 3y. Peki buradaki katsayılar ne? Şurada bir tane değişkenin çarpanı var 3. Peki x'in katsayısı var mı? Tabii ki var. Ama gözükmüyor. O zaman nedir? 1 çarpı x'tir bu. Dolayısıyla buradaki katsayı nedir? 1'dir. Peki şuna bakalım. 5k bölü 2 artı 3b. Buradaki katsayılar nedir desem? Şurada bir 3b, b'nin katsayısını hemen gördünüz. Peki bunu nasıl belirleyeceğiz? 5k bölü 2. Bu normalde şöyle yazılmaz mı? 5 bölü 2 çarpı k. Böyle de yazılabilir değil mi? Bunun altına işte gizli bir payda koyarsınız. Daha sonra 5 ile k'yı çarparım. 5k, 2 çarpı 1, 2. Bu aslında böyle de yazılabilir. Dolayısıyla k'nın burada katsayısı 5 bölü 2'dir. Yani şu şekilde 5 bölü 2 olarak adlandırırız. Peki d bölü 5 artı m bölü 6. Burada katsayıları nasıl bulacağız? Yine aynı şekilde D'nin burada önünde hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor ve paydası görünüyor. Ama burada aslında ne var? 1 var. Dolayısıyla burada katsayı 1 bölü 5. Burada da aynı şekilde 1 çarpı m bölü 6. Dolayısıyla buradaki katsayı da nedir? 1 bölü 6'dır o zaman diyerek bulacağız. Bunlar katsayı olmuş oldu. Şimdi bakalım değişken içermeyen terime ne demiş? Sabit terim denir demiş. Burada bir değişkenimiz var değil mi? Değişken içeriyor. Bu değişken var mı yanında? Yok. O zaman biz bunlara ne diyeceğiz? Sabit terim diyeceğiz. Bu şekilde yalnız başına gördüğümüzde. Bir tane de örnek yazalım. K artı 2b artı 4 eksi 3y. Burada sabit terimimiz hangisidir? Baktık değişken, değişken, değişken. O zaman burada bir artı 4 var. Dolayısıyla sabit terimimiz burada artı 4 olmuş oldu. Peki bir tane örneğimiz var bunlarla ilgili. Buna da bakalım. 8a artı 5b artı 6 ifadesinde katsayıları, sabit terimi ve terim sayısını bulalım demiş. Öncelikle katsayıları bulalım. Bakalım neydi katsayı? Hemen buraya bakıyorum. Değişkenin çarpanıydı. O zaman ben burada değişkenleri bulayım. A değişken, B değişken. Hemen Bunların katsayılarını buldum. Burada işaretiyle birlikte alıyoruz. Artı 8 var. Artı 5 var. Şimdi bir de artı 6 var. Aslında bu sabit terim ama biz sabit terimleri de katsayı olarak kabul ediyoruz. Bunu da lütfen unutmayalım. Şimdi sadece sabit terimi demiş. Sabit terimi nedir zaten? Burada değişken içermeyen ifadedir. Yani artı 6'dır. Peki terim sayısı nedir? 1 artıyı gördüm. 2 artı 5b artıyı gördüm. 3. O zaman terim sayısı da nedir? 3 terimli bir ifadedir diyebiliriz. Şimdi yine bir sorumuz var. Bir araba galerisindeki arabaların tekerlek sayısının 20 fazlası demiş. Böyle bir cümle kurmuş. Cümlesine uygun cebirsel ifadeyi yazarak terim sayısını, katsayılarını ve sabit terimini bulacağız. Şimdi bir araba galerisindeki arabaların demiş. Dolayısıyla bizim bilinmeyenimiz bir araba galerisindeki arabalar değil mi? Ben o zaman direkt bilinmeyene ne diyeyim? Rahatça şöyle bir x diyeyim. Peki arabaların tekerlek sayısının demiş. Arabaların kaç tane tekerleği olur? Bir arabanın kaç tekerleği olur? 4 tane değil mi? Dolayısıyla ben burada x'i ne yapacağım? 4 ile çarpacağım. Peki arabaların tekerlek sayısının 20 fazlası. 20 fazlası ne demek? Arabaların tekerlek sayısına 20 ekleyeceksin demek. Dolayısıyla ne oldu bizim? Cebirsel ifademiz 4x artı 20 olmuş oldu. Şimdi cebirsel ifadeyi yazdık. Tik. Terim sayısı kaçtır peki bunun? Bakalım 4x buraya kadar geldim. Artıyı gördüm. Bu 1. Peki bir de artı 20 var. Bu da 2. Dolayısıyla terim sayısı kaçtır? Terim sayısı 2'dir. Bunu da buldum. Tik. Peki katsayılarını demiş. Katsayılar nedir? Katsayılar şu. Başka renkle yapabilirim. Değişkenin çarpanıydı değil mi? Yani şu. O zaman bu bir katsayı. Başka ne diyorduk? Sabit terimi de biz katsayı olarak kabul ediyorduk. O zaman bu da bir katsayı. Dolayısıyla katsayılar 4 ve nedir? 20'dir. Bu şekilde katsayıları da ne yaptık? Bulmuş olduk. Peki sabit terimini bulalım demiş. Sabit terimi nedir? Sabit terimi de burada değişken içermeyen ifade, yani artı 20. Dolayısıyla 20 de bizim sabit terimimizdir. Bir cebirsel ifadede üsleri aynı olan değişkenler katsayılarına bakılmaksızın benzer terim olarak adlandırılırlar demiş. Şimdi bir cebirsel ifade yazacağım. 4x artı 5 artı x. Burada ne demek istiyor? Üsleri aynı olan aynı değişkenlerden bahsediyor. Yani burada x'in üzeri 1 değil mi? Burada da x üzeri 1. O zaman 4x ve x burada nedir?
Benzer terimlerdir. Peki şuraya bakalım. 5 x kare artı 7 artı x. Şimdi burada da bunlar x kare ve x benzer ifadeler, benzer terimler gibi gözüküyor ama değil. Neden? Buradaki x'in üzeri 1 ve buradaki x'in üzeri 2, yani x kare. Dolayısıyla ben bunları toplamaya kalksam toplayabilir miyim? Hayır, bir toplama işlemi yapamam. Dolayısıyla bunlar nedir? Benzer terim değildir. Ama burada eğer üstleri aynıysa bu şekilde benzer terim olarak adlandırılıyor. Şimdi bir sorumuz var. Sorumuzda daha yakından inceleyebiliriz. Aşağıdaki cebirsel ifadelerde benzer terimleri bulalım demiş. Şimdi öncelikle ne yapacağım? X varsa x'lere bakacağım. 3x artı 4y demiş. Zaten benzemiyor. 2 benzemiyor. 5x. Şimdi 3x var ve artı 5x var. Bakıyorum üstlerde x üzeri 1, x üzeri 1. Eğer üstünde bir şey yoksa çünkü 1 olmuş oluyor. Dolayısıyla ne derim? Ben 3x ile evet 5x benzer terimlerdir derim. Çünkü bu x'in yerine eğer elma koyarsam 3 tane elmayla 5 tane elmayı toplayabilirim değil mi? 3, 5 daha 8 elma. Yani burada da 8x gibi bunları toplayabilirim. Bakalım başka var mı? Y'lere bakalım bir de. Şurada bir artı 4y var. Bakalım burada da eksi y var. Eğer bunları çıkarma ve toplama işlemi yapabilir miyim? Yapabilirim. Dolayısıyla bunlar da benzer terim. Geriye zaten ne kaldı? Sadece sabit terim olan eksi 2 kalmış oldu. Şuraya baktım. A eksi 5 artı A bölü 2 artı 4B. Şimdi A var. Bir de ne var? A bölü 2 var. Evet. Üstlerine üstleri 1, 1. Dolayısıyla nedir? Bunlar da benzer terimlerdir diyebiliyoruz. Diğerine baktım. B eksi 2K eksi 6 artı 3B artı K. Şimdi burada ne var? B var. 3B var. Yani dolayısıyla bunlar nedir? Benzer terimdir. Bakalım başka var mı? Bir de K'lara bakalım. Eksi 2K ve artı K. Evet, dolayısıyla bunlar nedir? Benzer terimlerdir. Benzer terimleri de bu şekilde buluyoruz. Bu sayfada da yine meşhur bir tablo sorumuz var. Burada ne yapacağız? Öncelikle cebirsel ifadeye bakacağız. Burada tabloda bize istenenlere göre cebirsel ifadeyi irdeleyeceğiz. Bakalım şimdi cebirsel ifademiz x artı 2. Birinci cebirsel ifademiz. Bakalım. Değişkenler. X artı 2'de sadece hangi değişken var? X değişkeni var. Peki terimler ne var? X var ve artı 2 var. Artıları ister yazarız ister yazmayabiliriz. X ve 2 bizim terimlerimiz. Peki terim sayısı kaçtır? Zaten bir terim bu var. Bir de 2 var. 1 ve 2 terimle terim sayısı dolayısıyla 2. Peki katsayılar nelerdir?
Katsayılarımız neydi? Değişkenin çarpanıydı. Burada x'in çarpanı yokmuş gibi görünse de bu aslında 1x'tir, değil mi? Dolayısıyla burada bir 1 katsayımız var. Ve sabit terimde katsayı olarak kabul ediliyordu. Dolayısıyla 1 ve 2 bizim katsayılarımızdır. Peki katsayılar toplamı demiş. 1 var, 2 var. 1, 2 daha 3. Katsayılar toplamımız 3. Sabit terimimiz hangisi? Sabit terim de değişken içermeyen terimdi. Dolayısıyla sabit terimimiz de 2'dir. Peki diğerine geçtim. İkinci cebirsel ifademe geçtim. 2a artı b eksi 5. Değişkenlerine bakalım. Değişkenler hangileridir? Burada bir a var. A değişkenimiz var. Bir de ne var? B değişkenimiz var, değil mi? A ve B değişkenlerimizdir. Peki terimlere bakalım. Terimler 2a var. 2a artı B var. Ve ne var? Eksi 5 var. Terimler bu şekilde. Peki terim sayısı kaçtır o zaman? 1, 2 ve 3 tanedir. Bunu da bulduk. Katsayılarımıza bakalım. Katsayılar değişkenlerin çarpanıydı. Burada 2 var. Şunun artı b'nin katsayısı kaçtır? 1'dir, değil mi? 1 demiştik. Ve nedir katsayılar? Eksi 5'tir. Tabii bunları her zaman eksi ise eğer mutlaka işaretiyle alıyoruz. Artı ise eğer işaretini yazmamıza gerek yok. Şimdi burada katsayılar toplamı diyor. O zaman 2, 1 daha 3. 3 eksi 5 eksi 2'dir katsayılar toplamı. Peki sabit terimi kaçtır? Sabit terim değişken içermeyen şudur. Yani eksi 5'tir. Üçüncü cebirsel ifademize geldik. Üçüncü cebirsel ifade biraz farklı. Her yerde de bu örnekten göremedim. Bakalım şimdi değişkenlere. Değişken nedir? Burada sadece y değişkenimiz var, değil mi? Terimlere bakalım. Şimdi burada bir terim varmış gibi gözüküyor aslında. Ama burada da eksi var. O zaman biz bunu nasıl kabul edeceğiz? Biz aslında bunu nasıl yazabiliriz? Y bölü 2 eksi 6 bölü 2 olarak yazabilir miyiz? Yani o zaman burası ne olmuş oldu? Şurası y bölü 2. Şurada 6 bölü 2 var. Yani eksi 3 olmuş oldu. Aslında cebirsel ifademizin düzenlenmiş hali bu oldu. Dolayısıyla burada terimler hangileri? Y bölü 2 ve ne var? Eksi 3 terimi var. Yani terim sayısı kaç olmuş oldu? 2 olmuş oldu, değil mi? Y bölü 2 var ve eksi 3 var. Dolayısıyla terim sayısı 2. Peki katsayılara bakalım. Burada y'nin katsayısı kaçtır? Nasıl olur demiştik. Y'nin şurada 1 çarpanı olarak kabul edip bunu 1 bölü 2 olarak alıyorduk. Yani aslında bu 1 bölü 2 çarpı y'dir. Yani katsayılardan birincisi 1 bölü 2 ve sabit terimi de katsayı olarak alıyorduk. Burada sabit terimimiz var. O da eksi 3'tür. Peki katsayılar toplamına bakalım. Burada ne var? 1 bölü 2 var ve eksi 3 var.
Ne yapalım? Şurada bir payda eşitleme yapalım. Şunu 2 ile şunu 1 ile çarpalım. Burası 1 bölü 2 eksi ne olur? 6 bölü 2. Yani 1 eksi 6 eksi 5 bölü 2 olmuş oldu. O zaman katsayılar toplamı ne oldu? Eksi 5 bölü 2 olmuş oldu. Peki sabit terimimiz kaç? Sabit terimimiz ne demiştik? Eksi 3 demiştik. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Peki dördüncü cebirsel ifademize bakalım. 3K eksi 4P eksi N. Değişkenlerimiz ne? Burada K var, P var ve N değişkeni var. Peki terimlerimiz hangileri? 3K eksi 4P ve ne var? Eksi N var. Bunlar da terimlerimiz. Terim sayısı kaç oldu o zaman? 1, 2, 3 olmuş oldu. Peki katsayılara bakalım. K'nın katsayısı şurada kaç? 3. P'nin katsayısı eksi 4 ve N'nin katsayısı eksi 1. O halde katsayılar toplamı kaç? Eksi 4, eksi 1 daha eksi 5, artı 3 daha eksi 2. Peki sabit terimimiz var mı? Hayır, göremiyorum. O zaman sabit terim nedir? Sıfırdır demiş olduk. Tabloyu da böylece görmüş olduk. Cebirsel ifadelerle ilgili diğer sorumuz ise şöyle. Aşağıdaki cebirsel ifadelere uygun sözel ifadeler yazalım. Şimdi burada cebirsel ifadeyi bize vermiş. Biz ne yapacağız? Kendi kafamızdan bir sözel ifade kuracağız. A artı 10 demiş. A ne diyelim? Ayakkabılar olsun. Ayakkabıların nesi? Artı 10 dediğine göre 10 fazlası dediğimde ne oldu? Uygun sözel ifade kurmuş oldum. Peki buna bakalım. 5x artı 4. X'e ne diyelim? Kalem diyelim. Kalemlerimin çarpı 5 olduğuna göre ne diyeceğim? 5 katının. Sonra ne var? Artı 4 var. Yani 4 fazlası dersem eğer bu cebirsel ifadeyi bu şekilde anlatmış olurum. B eksi 2 çarpı 3. Ne diyelim? B'ye botlarımın diyebiliriz. Botlarımın 2 eksiğinin, çünkü öncelikle eksi 2 var. 2 eksiğinin sonra ne var? Parantez içinde bir 3 ile çarpılmış. O zaman 2 eksiğinin 3 katı diyebilirim. Buna bakalım. Ne diyelim? Karpuzların.
Baş harfine göre seçmeye çalışıyorum. Karpuz tabii ki fark etmez. Karpuzların 1 bölü 4'ü. 1 bölü 4'ü de diyebilirsiniz. Ya da 4'e bölündüğünde biz ne diyorduk? Çeyrek diyorduk değil mi? O zaman karpuzların çeyreğinin sonra ne var? Artı 7 var. Yani 7 fazlası. Peki burada ne var? Y var. Ne diyelim? Yılanların diyelim mi? Yılanların eksi 6 demiş. 6 eksiğinin. Şimdi burada 5 var ya, 6 eksiğinin ne diyebilirim buna? Bu aslında şöyledir değil mi? Şöyle ve burası 1 bölü 5'tir. Dolayısıyla yılanların 6 eksiğinin 5'te 1'i dersem eğer uygun cebirsel ifadeyi bulmuş olurum. 5'te 1'i. Peki en sonuncuya bakalım. Mektupların diyeyim buna da. Mektupların öncelikle 8 ile çarpılmış. Yani 8 katının, sonra artı 9 yani 9 fazlasının, sonra ne olmuş? 2'ye bölünmüş. 2'ye bölündüğünde ne diyorduk? Yarısı diyorduk. O zaman mektupların 8 katının 9 fazlasının ne diyeceğim? Yarısı dersem eğer uygun sözel ifadeleri de kolaylıkla. Cebirsel ifadelerle ilgili son olarak da bir doğru yanlış sorumuz var. Aşağıdaki ifadelerde doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazacağız. Cebirsel ifadelerde değişkenin çarpanı sabit terimmiş diyor. Mesela 3x artı 4. Şimdi değişkenin çarpanı neydi? Katsayıydı değil mi? Sabit terim değildi. Dolayısıyla bu yanlış oldu. 3x artı 5y eksi 4 bir cebirsel ifadedir demiş. Cebirsel ifade olması için ne gerekiyordu? Değişkenler gerekiyordu. En az bir tane ve işlem içeren bir ifade olması gerekiyordu. Evet, burada sorun görünmüyor. Dolayısıyla bu bir cebirsel ifadedir. Bir cebirsel ifadede bir adet değişken bulunur demiş. Bir adet değil, en az, en az bir adet. Dolayısıyla ifade eksik, yani yanlış. A bölü 2 eksi 3 cebirsel ifadesinde katsayı 11 bölü 2'dir demiş. Katsayı ne burada? Şu 1 bölü 2 ve eksi 3 katsayımız. Dolayısıyla 11 bölü 2 diye bir şey yok, yanlış. 2y artı 5 cebirsel ifadesinde sabit terim 5'tir. Sabit terim ne oluyordu? Değişken içermeyen ifade, yani artı 5 oluyordu. Evet, 5'tir demiş. O zaman doğru. Peki 5K artı 4B cebirsel ifadesinde sabit terim 4 müdür? Bakalım. Sabit terim değişken içermeyecekti. Burada bir değişken var. O zaman sabit terim 4 değildir. Burada sabit terim yok.
3x kare artı 5y eksi 4 eksi y cebirsel ifadesinde benzer terim yoktur demiş. Bakalım benzer terim. Şurada bir artı 5y var. Burada da eksi y var. Evet, y'lerin üstleri de 1, 1. Yani bunlar benzer terimlerdir. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Doğru yanlış sorumuz da böyleydi. Dersimiz de bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.